Merhaba arkadaşlar, bu bana demişsiniz ki aslında ben kendim yapayım dedim. Kardeşim bana dedi ki abi öğretmeninin adını yaz. Ben de yazdım. Yazmaya çalışıyorum şu anda, yazmaya başlayacağım. Şimdi bir durdurayım kaydı. Hemen Kübra Doğa Do çizeyim. Ondan sonra tekrar geleceğim. Hep arkadaşlar yaptım Do. Şimdi bir de bitti. Bitti şeyim. Turuncu boyayla boyadım. Bitti. Ben de şimdi e, lacivertle yapıyorum. Lacivert mi lan bu? Mavi arkadaşlar. Mavi veya lacivert size vereyim. Şimdi devam edelim. Bir de öyle değil. Kamera öyle değil. Öyle çekmiyorum ben. Peteğin altından beni görebiliyor musunuz? Yok. Nereye koyabilirim sizi? Ben devam edelim. Yok yok. Görüyor musunuz bakayım beni? Evet. Tamamdır. Okey. Şurayı büyüteceğim. Yenisini almışım. Tamamdır. Biraz bu büyük oldu ya. Türkiye ekonomi, ekonomisi nanay. Türkiye'nin ekonomisi nanay. Doğdu güneşim doğdu. Ee. Biraz büyük yaptık. Biraz büyük yaptık. Bu altıya benzedi. Ama çok fazla emek harcadım. Ama bu çok büyük. Çok büyük diyenler şu anda beğendi.
Şimdi oldu. Altı oldu bu. Altı. Altı. Altı bu. Vallahi billahi altı. Öğretmenimi çok seviyorum. Biraz alta getireceğim. Türkiye'nin ekonomisi nanay.